Herkese merhaba, ben Erkan Kandemir. Videoma başlamadan önce kanalıma abone ve bildirim açarak önceden haberdar olabilirsiniz. Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Şahika olmadan Yasak Elma'nın tadı yok diyenler beğen tuşuna basın arkadaşlar, sayımızı hep birlikte görelim. Ayrıca Şahika'nın ölmesine çok üzüldüm diyenler de beğensin. Kaç kişiyiz görelim. Yasak Elma son bölümde Şahika'nın ölmesine hepimizi ters köş olduk. Hiç beklemedik anda Şahika'nın ayrılması Yasak Elma'nın izleyenleri çok üzdü. Şahit olmadan da Yasak Elma maalesef eski tarzı uzak kalacak, çok düşük bir ihtimal de olsa tekrardan ortaya çıkma ihtimali de bulunmakta. Tam Hasan Ali başka birisiyle evlenecek en tekrar ortaya çıkabilir. Kaya'nın cenazede çok rahat olması acaba şaka mı yaşıyor mu? Gerçekten bu ihtimal çok düşük bir ihtimal olsa da olabilir. Fakat gerçekten Şahika ölerek diziden tamamen çıktıysa bu durumu reytinglerimize fazla etkileyecektir. Şahika siz Yasak Elma'da olmazsa olmaz arkadaşlar. Şahika'yı öldürerek herkesi yüzde teseli olarak Ender'e Yıldız birlikte tekrar başlattı. Bu birliktelik başlayacağı sizlerle zaten söylemiştim. Hasan Ali Yıldız'ın ellerinde olduğunu duyunca çok şaşıracak ve sert tepki gösterecek. Fakat Ender Yıldız ve Kaya'yı da yanına tutarak Hasan Ali'yi Bey köşeye sıkıştırarak hisseleri konusunda Ender Ali Bey'e büyük bir kazık atacak. Kaya ve Ender birlikte sonunda başladıkları Ayaş arkadan kalan hisseleri Hasan Ali'ye bırakmamak için en değerli birlikte çok güzel planlar yapacak. Anlayacağınız bu birlikte Hasan Ali'ye çok pahalıya mal olacak ve de evliliğe kısa bir sürede karşımıza olacak diyebiliriz. Yasak Elma analiz tahminimiz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.